Dünyada yaşamın var olabilmesi için en önemli minerallerden biri tuz. Tuz, gövdedeki sıvı dengesinin düzenlenmesinde etkin rol oynayan çok önemli bir maddedir. Yeterli miktarda tuz alınmaması, kas kramplarına, ani bitkinliğe, denge kaybına, mide bulantısı ve tüm vücutta hissedilecek bir hararet ve kurumaya yol açabilir. İnsan vücudu, terle kaybedilen tuzun geri alınabilmesi için günde ortalama 4 ila 8 gram tuza gereksinimi vardır. Besin maddelerinin işlevlerini yerine getirebilmeleri için tüm canlılar tuza ihtiyaç duyar. Üretilen tuzun az bir kısmı besin maddesi olarak kullanılırken, sanayide de çok önemli bir yeri olan bu mineral, tarım alanlarında, kimya sanayinde, hayvan yetiştiriciliğinde, 14.000 alanda ve kışın ulaşımın sağlandığı karayollarında buzlanmayla mücadele etmekte kullanılmaktadır. Yaşam zincirinin var olabilmesi için tuz minerali çok önemlidir. Dünyada ve Türkiye'de artan nüfusa ve gelişen sanayiye bağlı çevresel kirliliğin artışı, besin maddesi olarak kullandığımız tuz kaynaklarını her geçen gün daha fazla tehdit etmeye başlamıştır. Şehir ve sanayi atıklarının akarsularla tuz gölü yataklarına ve denizlere ulaşıyor olması, yakın gelecekte yine tuz göllerinden ve denizden elde edilen tuzun besin maddesi olarak tüketmenin sağlık sorunlarına yol açması aşikardır. Tuz üretiminde diğer bir yöntemse kaya tuzu yataklarından tuz elde etmektir. Kaya tuzu yatakları milyonlarca yıl önce jeolojik devirlerde buharlaşma sonucu denizlerin ya da kapalı iç havzaların kurumasıyla oluşmuştur. Yer altındaki kaya tuzunun çevresindeki kirli tabakalar sayesinde milyonlarca yıl dış etkilerden korunmuş olması, kaya tuzunun deniz ve göl yataklarından elde edilen tuzlardan çok daha saf ve temiz olmasını sağlar. En doğal sağlıklı tuzun kaya tuzu olmasına rağmen kaya tuzunu klasik yöntemle çıkartılırken tuzun bulunduğu katmandan tuzu ayırmak için kullanılan patlatma yönteminde patlayıcı kalıntıları ve mağara içinde çalışan iş makinelerinin egzoz gazları bu tuzun da kirlenmesine ve doğallığını kaybetmesine neden olmaktadır. Peki yer altında milyonlarca yıl önce oluşmuş tuz kayalarının saf halde yeryüzüne çıkarılması başka nasıl mümkün olabilirdi? Çözelti madenciliği yöntemiyle. Salina, kaya tuzunu Türkiye'de ilk defa uygulanan çözelti madenciliği yöntemiyle yerin 250 ila 600 metre altındaki tuz kaynaklarına sondaj yöntemiyle ulaşarak tuzu el değmeden ve hiçbir çevre kirliliğine meydan vermeyecek biçimde yer altında suyla eriterek çözelti halinde yeryüzüne çıkarılması sağlamıştır.
Salina Tuz'un Türkiye'de uyguladığı bu yöntem, sofralarımızda tükettiğimiz tuzun dış etki ve atık maddeye maruz kalmaksızın en doğal ve sağlıklı haliyle sofralarımıza ulaşması anlamına da gelmektedir. Fabrikaya ulaşan tuzlu su, fabrikada buharlaştırma yöntemiyle yeniden kristalize edilerek ve hiçbir kimyasal kullanmadan saf haldeki kristal tuz paketlenerek tüketiciye ulaştırılmaktadır. Salina Tuz olarak bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.